Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ağustos'un üçü Cumartesi Afganistan Herat.
لم يكن أي شعب مثلكم بهذا الزمان.
Şekilde duruyorlardı. Eski tarafı. Keşke burada da çekelim. Nasıl yapmışlar?
اینم نمیره به نظرم. نه نمیره. یا بودم kapalı hocam.
Kalası şu anda çıkacağız. Dedi o sultanın yeri hapishanedir, askerlerin yeri, çektik müze, eski eşyalar vardır. Böyle bir görelim. Şu andaki kalada gidiyoruz. Görüyorsunuz. Şu taraf kral kaldığı yerdir. Onun metbağı, onun met matbakhane, yemekhane, şu bu. Kral orada kalıyordu. Şu taraftaki olan. Bak karşıdaki, şu karşıda tam oralarda hapisti. O kısımlar. Burada herhalde Batı Karaga'dır nedir? Yani zamanda burada bu kalanın adı İhtiyarüddin adında bir kişidir. Biz bazı kısımlara çıkamadık çünkü bazı yerler kapalıdır. Herhalde düşeceğiz diye, tehlike var diye onu kapatmışlar. Şu anda biz bazı kısımlarda gezdik. Evet. Paralıdır tabi. Yabancılar da para alıyor. beş yüz şey beş yüz Afgani, beş yüz Afgani iki yüz elli bin üç yüz Türk parası ediyor. Biliyorsun buraları. Ama burada işte bu karargah bölümüne indik. Şu andaki bu alt kısımlar askerler vardı herhalde. Burada kralın askerleri herhalde burada konaklıyordu. Burada kalkıyordu. Bir savaş mavaş oldu mu burada karşılık veriyordu. Çünkü her her tarafında böyle delik yerler vardı. Orada aşağıya ok atma yerleri vardı. Bütün kaleler ile vardı tabi. Biliyorsunuz. Şu anda bu alt kısım odalar var. Aşağıdaki nasıl odalar olduğu gibi. Ha, buralarda oda var.
Büyük kalalar yapma şekli var. Yani orada bundan sonra gezi şeklidir. Çok garip tabii, çok acayip bir mimari, acayip bir mimari şekli yapmışlar. Çok garip. Yani gördüm mesela ben Antep'te de kalayı gördüm. Antep'in kalası, e, Erbil'in kalası, onlara da çıktık. Erbil'in kalası, kalanın içinde çok evler vardı. Bu öyle değil. Bu insanlar yaşayacağı değil. Sadece bu krala aittir. Yani Erbil'dekiyle değil. Erbil'de insanlar da, evler de vardı. Yaşayan insanlar da kalan içinde vardı. Bu öyle değil. Bu kral kalacak. Kralın hapsi, askerleri gibi. Tahmince başka bir şey yok. Bu hepsi bakın bu arada. Gel, gel bir tarafa gel. Ha, bu arada hepsi bak alt kısımları odalar vardır. Ha, böyle dönüyor. Şu ortada da var. Bunlar hepsi asker mesker konaklıyordu. Evet, görüyorsunuz. Evet, dediğim gibi burası nasıl önce de size söyledim. Askerlerin kaldığı yerlerdir. Gene aynı tekrar edip karşıdaki sultan. Bu tarafta zindan, üst kısım. Evet. Burada bir oda var. Tabi askerler burada karşı dışarıdaki gelen insanlara ok atma. Bu delikler hepsi öyle. Ha, böyle delik var. O deliklere asker aşağı ok atma için. Ona göre ayarlama yapmışlar. Yani bütün kalalar da ayarlanır tabi. Sadece bu kalaya ait değil. Ama bu kala yani tarihten bazı ulemanlar bunda bahsetmişler. Yani burada şunun kalası diye adlandıran e, alimler vardır. Çünkü Kişinin eline geçmeye bağlıdır. Zalimin eline geçti mi zulümde kullanır. Adilin eline geçti mi adalete kullanır. Her şey öyledir. Bıçak gibi. Sen bıçağı kötü de kullanabilirsin. He, iyilikte de kullanabilirsin. Bu da öyledir yani. Kala da insanların eline geçti mi bir daha oraya çıkalım. Gelirse çıkalım. Bak görüyorsunuz. Size söylediğim gibi bu delikler böyle bakıyor aşağıya ok atıyorlar. Yani gelen kim etrafına sarılmış, kim vardır? Onların düşmanları geldiği zaman onlara düşer. Dediğim gibi yani kala işte kötülükte de kullanabilirler, iyilikte de kullanabilirler. Evet. Burası da işte aynı böyle yuvarlak yapmış. Gene aynı askerler burada. Aşağı her birisi bir delikte ok atacak. Aşağı oktur. Mızrak değil, gene de ok atma yerleridir. Görüyorsunuz. Evet. Görüyorsunuz. Kalanın bir kısmından geziyoruz. Karşıda tabi dediğim gibi sultan yeri, kral yeri. Allah Celle Celaluhu böyle yerler ve buna benzeyen bütün İslam toprakları üzerine kurulmuş böyle benzeyen yerler hakiki Müslüman ve emirler İslam'a hükmeden, Allah'ın emriyle amel edenler eline geçirsin ve İslam'a hükmetsin. İslami adaleti, Hulefai Raşidin adaleti gibi tam hakiki bir İslam insanların üzerine tatbik etme nasip eylesin. Biz bunu da inşallah İmara İslami'den bunu Allah'tan talep ediyoruz. Onlara da biz söylüyoruz. Siz dünyada şu asırdaki Müslümanlara örnek olmanız için tam adalete hükmetmeniz gerekir. Müslümanlara bir örnek olmanız gerekir. Biz o umaraları gördüğümüz zaman ara sıra bunu anlatıyoruz. Siz önce cihattaydınız. Cihat belki şu andaki de daha belki kolay gelebilirdi. Şimdi daha zordur. Nefs var, makam var, mal var, para var. Şeytan her an onu insanı kandırabilir. Biz bunu defalarca bazı ümaralara söylemişiz ve söylüyoruz hala da.
Diyor ki çok dikkatli olacaksınız. Ayağınız denge atacaksınız. Çok tehlike, hater üzerinesiniz. Eğer siz yanlış yapsanız geçmişinizi ve geleceğe de geçmişinizi kötüler, geleceğe de örnek olmayacak. Hepsi mücahitlerin verdiği mücadelesi boşa çıkaracaksınız. Mesuliyet size aittir. Biz bunu anlatıyoruz. Onlar da ve kabul ediyor. Doğrudur diyorlar. Gerçekte öyledir diyorlar. Allah Celle Celaluhu hem İmara İslami ümaraları adil, adalet tam onları dört dörtlük nasip eylesin. Böyle İslam'ı tam dört dörtlük tatbik etmeye Allah Celle onlara müyesser kılsın ve bütün İslam aleme örnek olacağı bir şekilde İslam bir devlet onlara nasip eylesin ve bütün Müslümanlara da faydalı kılsın ve örnek olsun.